Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugünkü yapacağım model harika bir model. Tasarım tamamıyla bana ait bir model. Şöyle hemen Alize Angora ipimle, şöyle ipim az kalmış. Bu şekilde ipimle yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet, ee, şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıp ve zincirle başlıyorum. Evet sevgili hanımlar, dediğim gibi istediğiniz renkle, istediğiniz iple yapabilirsiniz. Şöyle tık numaramı da şöyle sizinle paylaşayım. Evet. Hemen şöyle zincirle başlıyorum. Kısa bir zincir çekeceğim model anlatımı için. Ben bu şekilde zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bu şekilde kısa bir zincir çektim. Şöyle hemen ipimi doluyorum ve ikinci zincire batarak bu şekilde yarım trabzan yapıyorum. Şöyle tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çekip hemen bir zincir çekip zincire batarak şöyle bir doladım, zincire batıyorum ve tek seferde aldım. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Siz dilerseniz sık iğnenin üzerine de yapabilirsiniz. Veya trabzan sıranızda tamamlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yarım trabzan yapacağım. Evet. Şimdi sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak bir, iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çekerek ipimi doluyorum ve tekrar aynı yere batarak bir trabzan yaptım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci boşluğa batarak bir, iki, üç. Tekrar üç trabzan yaptım. iki zincir çektim. İpimi doladım ve aynı yere tekrar batıyorum.
Hemen şöyle tekrar ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine batarak bir, iki, üç. iki zincir çekip ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Hemen son boşluğa batarak bir, iki, üç. iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Pardon, bir trabzan yapıp hemen kenar trabzanı bir tane yapıyorum. Ve bir zincir, iki zincir, üç zincirimi çekip ve dönüyorum. Şimdi bu şekilde ikinci, şöyle birinci sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen sevgili hanımlar. Şimdi ikinci sıramı devam ediyorum. İpimi doluyorum bakın. Şimdi birinci trabzanın şöyle beline doluyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen boşluğa batıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle üç tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Hemen tekrar buraya batıyorum. bir, hemen iki zincir çekiyorum ve tekrar trabzanın şöyle içini zincir boşluğuna batıyorum. üç trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Tekrar tekli trabzanın beline doluyorum. Hemen iki zincir çekiyorum. Zincir boşluğuna batarak şöyle trabzanımı, üç trabzanımı tamamlıyorum. üç trabzanımı tamamladım. Tekrar bakın tekli trabzanımızın içine şöyle beline doladım. iki zincir çektim. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. Hemen bu şekilde bakın şöyle trabzanımı tamamladım ve kenar trabzanı da bir tane yapıyorum. Ve ikinci, bakın ikinci zincirimi de bu şekilde trabzanımı tamamladım. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi, beş zincirimi çekip ve dönüyorum.
Bakın ipimi doladım. Önce bakın buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Tekrar trabzanın beline doluyorum. Bakın bu şekilde hoş, şöyle güzel, nazik bir model oluyor. Hemen ipimi doladım. Tekrar bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. iki zincir çektim ve ipimi doluyorum. Trabzanın beline bu şekilde doladım. Hemen ipimi doluyorum ve zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç. iki zincir, bir doladım. Hemen trabzanın tepesine bat, beline doluyorum. Bakın bu şekilde ipimi doladım. Son boşluğa battım. bir, iki, üç. iki zincir trabzanın bakın şöyle trabzanın beline doluyorum ve şöyle tekli trabzan zincire de batarak tekli trabzanı yapıyorum. Şimdi bakın üçüncü e, trabzanı da üçüncü sıramı da yaptım ama model zaten her sırada kendini tekrarlıyor. Şimdi tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bakın bu sırada da ipimi doladım. Trabzanın beline doluyorum. iki zincir çektim. Zincir boşluğuna batarak üç trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bakın. Önce trabzanın beline doladım. iki zincir çektim ve zincir boşluğuna batıyorum. Zaten model her sırada kendini tekrarlıyor hanımlar. İpimi doladım. Bakın trabzanın beline doladım. iki zincir çektim ve tekrar aynı yere batıyorum. İpimi doladım. Bakın trabzanın beline doladım. iki zincir çektim. Tekrar üç trabzan yapıyorum ve ipimi doladım. Zincire batarak kenar trabzanı da yapıyorum ve modelim bakın bu şekilde ilerlemiş oluyor sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde çok hoş, şöyle nazik, narin bir model oluyor sevgili hanımlar. Bakın bu modelin ters ve düzü yok. Bu şekilde model bu şekilde şöyle nazik, hoş bir model. Sizler için de geniş bir parça hazırlamıştım. Hemen onu da göstereyim sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın çok güzel, şöyle hoş, nazik bir model. Bakın her iki tarafı da şöyle rahatlıkla kullanabileceğiniz şöyle nazik bir model. Evet. Çok kolay. Şöyle hoş, herkesin yapabileceği güzel bir model oldu. Şöyle sanki şişle örülmüş, iki şişle örülmüş gibi. Ama tığ modeli sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Değerli hanımlar, sevgili dostlar. Şöyle bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.